Boğa erkeği Koç kadını anlaşır mı? Anlaşır. Çünkü e, boğa erkeği e, son derece ayakları yere basan, ne istediğini bilen, hayatta kalıcı başarılar isteyen bir erkek modelidir. Son derece e, ihtiyaçlarına yöneliktir. Kişisel ihtiyaçları, hayatta var olma çabası konusunda sabit enerjidedir ve mükemmeldir. Koç kadını boğa erkeğinin yanında son derece hareketli, kıpır kıpır, e, dinamik, aktif olacaktır. E, boğa erkeğine enerji getirecektir. Boğa, boğa erkeğinin ihtiyacı olan o ateş enerjisini verecektir. E, çok dinamik bir ilişki olacaktır. E, tabii şimdi e, boğa erkeği olduğu için konumuz e, Venüs yönetimindeki bu erkek aslında romantizmden çok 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 iyi anlar. E, Mars kızı, Koç kadını e, biraz daha e, hareketleri hareketlidir, e, çok coşkuludur, çok enerjiktir. E, uyumları olacaktır. Boğa erkeği Koç e, kadınını beğenecektir, ilgi, ilgisini çekecektir. Ama hani uzun vadeli bir ilişkide, uzun soluklu bir ilişkide Koç kadını biraz daha e, hareket isteyebilir. Boğa erkeğiyle uyumu güzeldir ama uzun soluklu bir ilişkide biraz kıskançlıklar olabilir, biraz çekişmeler, sürtüşmeler olabilir. Genel olarak güzel, evet, çekişmeli, heyecanlı, dinamik bir ilişki olacaktır.